Adam kesti ya, ben hala oradayım. Orada ne oldu acaba ya? Hala aklımda bir yerdesin ya. Vallahi billahi.
Aynayı alacak gibi ha bu.
Zararlı çıkarız ya. Devam et, devam et, devam et.
<laughs>
Bir de telefon mu vardı onun elinde lan?
Olay var.
Durdu mu? Geliyor mu? Buradan gidip dövelim lan bari.
Hadi olay.
Bir şey var ama ben anlayamadım ya.
Söyleyeceğim. Şu muydu ya? Geride miydi? Telefonuyla oynuyor şefim, kolay gelsin.
Şey dedi ya. Yo, doğrusunu yapıyor bu arada. Gülüyoruz ama doğrusunu yapıyor. Oynamaması lazım. Doğru. Doğru abi. Yapmayacak.
Buralara bayılıyorum ya. Böyle hava soğuk olunca kimse olmuyor. Çok daha keyifli oluyor. Çok daha eğlenceli oluyor.
Oğlum gerildim amına koyayım ya.
Kesin düşecek. Bayır aşağı mı acaba?
O kadar hareket yaptı, şunda mı düştü ya?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Yani Allah'tan orada düşmedi bu arada ha. O ilk başta.
GoPro çıktı. Ben iyiyim. Galiba.
Gerildim amına koyayım ya.
Yerler yosun.
Oraya eksi 20.
Yerler yosun yalnız.
Midem bulanıyordur.
Yerler kaymıyor yalnız.
Of. Abi gitti mont falan. İyiyim ama hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Huh.
Oğlum motor nerede amına koyayım? Harbi şey nerede?
Videonun açık olması güzel oldu.
Nasıl yani?
Aa, burası İzmir.
Ama kaza olmuş.
Olay var.
Bir dakika, kaza var lan orada.
Bakalım mı? Bakalım ya.
Gel gel bakalım.
Yok da burası Hatay. Hatay diyorum.
Köpeğe
O ne lan?
Karataş'ın ora.
çarpmış.
Köpek.
Köpeği çarpmışlar galiba.
Çok geçmiş olsun. Köpek de başıboş değil herhalde. Paspası falan var herhalde köpeğin.
Dostum çekim mi yapıyorsun?
Çekim yapmıyorum.
Meraklı kalabalık, bir ayrılalım buradan.
Abi geçiyordum, durdum 2 dakika, var mı yapabileceğim bir şey diye.
Hadi bir ayrılalım.
Tamam çekim yapıyordum da.
Tamam hadi bir ayrılalım buradan. Gerek yok hadi.
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Bilal. Arkadaşları bekliyorum, gideceğim ben. Hadi gidelim. Gidelim gidelim. Ha?
Oğlum bugün arkadaşlar arabayla gidiyorduk tamam mı? Bir tane martı geldi. Yolun ortasında durdu. Korna çaldık. Gitmedi. İntihar etmeye çalıştı galiba. Sonra su arabadan indi. Kaçtı gitti amına koyayım. Acaba <laughs> hayvan intihar etmeye falan mı çalıştı? Ne oldu? Hayır bir de beni niye seçti ya? Sonra sol tarafa doğru koştu amına koyayım. Gitti uçtu sonra. Hayır uçabiliyordun. Niye beni tribe soktun? Yolun ortasında durduk bir de ya.
Hilal mi?
Hilal o.
Ciddi misin?
Hilal yapmış kazayı.
Allah Allah. Martı tek mi?
Ben ilk bir şey diyeyim mi? Martı tek sandım.
Abi ben de öyle sandım da sormadım.
Abi yok gerçek. Yok gerçek martı ya.
Ben Martı tek anladım biliyor musun?
Oğlum intihar etmeye çalışıyor deyince anlamışsınızdır oğlum ya.
Martı tek değil oğlum.
Ne uzatıyorsunuz devam.
Allah Allah.
Martı tek uçarak uzaklaşacak mı kanka oradan?
<laughs>
Gel.
Hastaneye geldik. Polis abi git dedi, adam hastaneye kadar çekmiş amına koyayım.
Arkadaşı çıktı, arkadaşı çıktı.
Ha pardon. Pardon. Ben oraya kaçırmışım. Chatle konuşuyordum.
Ben Martı'ya bakıyordum.
Ne oluyor lan? Bak.
O da gaza aldı şimdi şey yapıyorlar.
İşte.
Ege Arseven mi lan o?
Bak bak.
Yaptığı harekete bak ya.
Aman aman aman.
Baba sende bir şey var mı? Gel gel sen bir gel bir gel. Sen ne yapıyorsun ya? Gel gel. Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun? Allah'ına kurban olayım ya.
Gel gel buraya gel, gitme bir yere.
Gel gel. Yo yo ben almışım onun kaydı bende.
Sinyal vermedi değil mi o?
Bende baba.
Şey vermedi kanka, direkt döndü.
Abi sen ne yapıyorsun? Kurban olayım ya.
Ne olmuş orada ya?
Olmuş lan.
Allah kahretmesin. Motor kazası.
Maltepe mi bura?
Oğlum şarkı müzik çok geriyor ya.
Evet oğlum ne olmuş lan?
Oğlum bu nasıl olmuş?
Burada nasıl kaza olmuş olabilir harbi lan?
Amortisörün yamulmuş.
Harbiden adam bir yerleri kırılmış.
Yok ya.
Yok mu? Bu abi de bir şey kırılmış bence.
Çok kötü.
Adam ekspertize soktu harbiden 2 dakikada ya.
Bir şeyim yok, bir şeyim yok, bir şeyim yok.
Kötü düştü. Ne oldu lan?
Zor kaydı la.
Yolda yaya var diye döneyim dedi.
Yo, yerde ıslak galiba, baksana.
Ha. Kamera çok gerici ya.
Işıkta geçiyor lan.
Kırmızıda mı geçti?
Oğlum motorcu kırmızıda geçmedi mi?
Kim kırmızıda geçti ya?
Motorcu yeşilde geçti.
Motorcu değil galiba.
Adam
Ne yapıyorsun lan, ne yapıyorsun? Bekle lan.
<laughs> Bak.
Ne yapıyorsun birader sen? Allah Allah. Beklesen gebereceğim.
Herkes çok gergin ya.
Güzelsözler.com.
Sanırım küfür ediyor.
Değil, iki taneden çıktı. Görmedin diye bir şey mi var ya? Ne oldu Mustafa?
Abi sen de hiç frene basmıyorsun ama ya.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Normal dönmemiş mi lan burada?
Bassa kaza yapar kanka.
Dur bakayım.
Ya ana yoldan çıkıyor. Bunun yol vermesi lazım aslında bence.
Sinyal mi vermemiş? Sinyal vermemiş galiba. Aman aman. Vurdu mu? Vurdu galiba. Abi bir şey söyleyeceğim. Bu videolar beni germeye başladı. Niye böyle oldu beyler? Kamera açısından falan mı amına koyayım?
Ay müzikler gereksiz gerici yani bir şey olmayacaksa bile altıma patlatıyorum.
Vallahi billahi ya.
Ne güzel izliyorduk. Zafer abi bir de eğitiyordu bizi.
Harbi Zafer abi <laughs> eğitiyordu bir de bizi ya.
Kanka harbi Zafer, bir tane Zafer abi patlatalım
Yok abi yeter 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 yeter. Bak yine.
Bir tane.
Abi yok abi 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 son madara olduk var ya.
Bir tane Zafer abi.
Ya hayır ya hayır vallahi yeter oğlum bak bitmiyor bitmiyor bak çıkamıyoruz sonra çıkmıyoruz. Hadi. Gel toplan bak size bir şey söyleyeceğim ben bir. Yeter ya. Şuradan sonra oyun ya. Yeter ya.